Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bolukbasi. Bugün sizlerle yine haftalık yaptığımız gibi düzenli bir altın analizi yapacağız. Bu video ons altına işlem yapanlar, forexçiler, gram altın almak isteyenler, Borsa İstanbul'da altın S bir ile işlem yapan herkesi ilgilendiriyor. O yüzden videoyu dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Şimdi analizimizi özellikle ons altın üzerinden yapacağız. Çünkü ülkemizde doların hareketleri biraz kısıtlı ve sabite yakın devam ettiği için ons altın hareketleri gram altın ve altın S biri direkt ilgilendiriyor. Ayrıca daha büyük piyasalarda işlem yapanlar için, ons altın tarafında işlem yapanlar için de önemli. Hatta bugün size ben ons altında nasıl bir işlem yapıyorum onu da anlatacağım kısaca. Ama öncesinde videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı istiyorum ve şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle e, analize haftaya hangi veriler açıklanacak diye baktığımızda genel olarak çarşamba ve perşembe günleri e, tarım dışı iş, e, tarım dışı istihdam ve işsizlik haklarından yararlanma verileri gibi veriler açıklanacak. Yine Temmuz ayının son haftası açıklanan veriler gibi. Sonrasında Ağustos ayının ikisine bakın Cuma günü Temmuz ayına ait e, tarım dışı istihdam ve işsizlik haklarından yararlanma verileri açıklanacak. Bu veriler düzeltilmiş veriler de olabiliyor. Çünkü ay içerisinde açıklanan veriler değiştirilebiliyor ve e, bu veriler bizim için aslında biraz enflasyon soğumaya devam mı ediyor yoksa tekrar alevlendi mi, bu gibi bilgilere sahip olmamızı açıklayacak. Çünkü çok az kaldı. Bildiğiniz üzere Eylül, Ekim, Kasım ayları aslında Amerika tarafı için önemli aylar. Yaz ayında birazcık daha rölanti alan Amerika tarafı e, e, Kasım zamanında da seçimlerle birlikte, yani Biden'ın geri çekilip Kamala Harris'in de gelmesiyle birlikte daha alevli bir şekilde devam edeceğini ben düşünüyorum. Başkaları da benzer şekilde düşünüyor. Ayrıca enflasyonun soğumasıyla birlikte de faizlerde indirimlerin başlaması, hatta paranın bizim gibi daha orta ölçekli ülkelere akıp yatırımların gelmesi de herkesin gözü kulağıyla beklediği konulardan bir tanesi. Şimdi dediğim gibi haftaya açıklanacak Cuma günü veriler önemli olabilir bizim için. Ancak Cuma'ya kadar ne gibi şeyler bizi bekliyor beraber teknik anlamda bir analiz yapalım istedim. Şu anda piyasayı henüz kapamadık. Kapamamıza yaklaşık bir buçuk saat gibi bir e, süre kaldı. Ancak piyasalar işte şu son e, anlarda nasıl hareket ettiğini biliyorsunuz. Biraz daha yavaş hareket ediyorlar. O yüzden ben de sizler için haftaya neler olabilir aslında biraz ondan bahsetmek istiyorum. İsterseniz şu veriyi kapatalım ve grafiğimizi, analizimize bir bakalım. Gördüğünüz gibi altında büyük, geniş, yükselen bir kanal içerisindeyiz. İki kere alt bandı Birkaç kere de üst bandı denemiş bir altın var ve geri çekilmeye çalışıyor. Hatta size geçen hafta altın düşmeye başlamadan önce bakın Biden hasta oldu, korona oldu ve tekrar hasta olursam çekeceğimi açıklayacağım demişti. O çekilecek yerine de Kamala'yı desteklediğini söyleyecek diye sizlere anlatmıştım. Bu da aslında Trump'ın karşısına daha güçlü bir rakibin çıkması anlamına geliyor ve bir yandan da bu olduğu takdirde Trump'ın enflasyonu e, düşürüp e, faizleri indirme isteğini hepimiz biliyoruz ve buna rakip olarak bir Kamala Harris çıkacağını düşünerek aman dikkatli olalım, bir geri çekilme olabilir. Bu geri çekilmelerin hepsi bizim için bir alım fırsatı olabilir diye konuşmuştuk. Şimdi fark ettiğiniz üzere bakın altın haftalık üst bandını kırmak istiyor. Yani kanalın da üzerine çıkmak istiyor. Ancak şu an çıkabilecek gibi de durmuyor. Buralarda oyalanıyor. Ya buralarda oyalanıp aynı buralarda yaptığı gibi bir yukarı çıkacak ya da orta bandı ziyaret edecek bir şekilde. Biz de zaten şu anda onu anlamaya çalışıyoruz. Ee, sizlere bir yandan da hangi şekilde ons altında işlem yaptığımı açıklamak istiyordum. Onu da şu resimle göstereyim. Şimdi e, ben bir dönem e, dürüst olmak gerekirse Forex tarafında işlemler yaptım. Güzel kazançlar da elde ettim. Ancak kazançlarınız büyüdüğü zaman Forex tarafında parayı o kadar büyük e, kaldıraçla riske atmak istemiyorsunuz. Ben de daha güvenli bir yol bulmak istedim. Sonrasında Amerikan piyasalarından ons altın E T F'leri ile ilgili e, incelemeler yaptım ve o E T F'lerde, E T F'ler bu arada Türkiye'deki tefas fonları gibi oluyor. Amerika'daki fonlar diyebiliriz. E, Türkiye'deki fonlardan farkı ise Amerika'daki fonların çift yönlü işlem yapabiliyor olmanız. Yani ons altının yükselişine veya düşüşüne e, yönelik bir e, fon alabiliyorsunuz. Ayrıca bu fonların kaldıraçlı versiyonları da var. Şimdi e, Forex tarafında işlem yapanlar muhakkak bilecektir. Stop olduğunuz takdirde bu parayı direkt kaybediyorsunuz veya paranızı sıfırlayabiliyorsunuz. Ancak E T F'lerde böyle bir durum yok. Çünkü zaten o kadar büyük bir kaldıraç yok. Hem de e, diğer bir şekilde de fon almış oluyorsunuz. Zaten fondaki kişi sizin yerinize işlem yapıyor. Ben de alım yönlü işlemlerimi arttırmaya çalıştım. Kusura bakmayın arkadaşlar, bilgisayar low battery gösterince ben de bir durdurup fişe takmak istedim. Kaldığımız yerden hemen hızlıca devam edebiliriz. Size bahsettiğim gibi Forex tarafından daha güvenli limanlara geçip E, E T F taraflarında, fon tarafında işlem yapmaya başladım. Şimdi bu size Gösterdim U G L E T F'i de ProShares Ultra Gold olarak e, söylenen E T F'te de paranız büyüdükten sonra biraz daha güvenli bir işlem yapmak istiyorsanız, yine trade yapmak istiyorsanız kendi aracı kurumunuza, kendi bankanızın yurt dışı hisse senedi hesabı açtırmanız gerekiyor. Birçok alandan da yapabiliyorsunuz bunu. İsterseniz ona ait bir videoda e, sizlerle paylaşabilirim ama aracı kurumlarınızla görüşüp yurt dışı hisse senedi veya yurt dışı hisse fonları veya e, ons altın fonu gibi fonlar alabiliyor muyum? Bunun için ne yapmam gerekiyor diye onlara danışırsanız muhakkak size yardımcı olacaktır. Ben kendim de yaptığım işlemleri birkaç yerden birlikte yapıyorum. Şimdi ProShares Ultra Gold kaldıraçlı bir ons altın alım yönlü E T F oluyor kendisi. Ve ben e, Fed'in faiz indirimlerinin az kaldığını düşünerek, o beklentiyi hala satın almaya devam edeceğini düşünerek çoğunlukla alım yönlü işlemler yapıyorum. Onu da dediğim gibi bu E T F'ten yapıyorum. Detaylarını lütfen aracı kurumunuza görüşün. Şimdi bu bilgiyi de verdikten sonra hemen ons altının grafiğine geçelim. Grafikte gördüğünüz gibi yukarı çıkamayan bir altın var. Burada bir e, rölantiye girmiş bir altın. Şimdi yukarıda bakacak olursak e, R S I bölgesinde bir aşağıya düşüş sinyalleri veriliyor. Aslında daha önceki e, bölgelere bakacak olursak orta banda gelip oradan tekrar bir dönüş yapan e, bir R S I görebiliriz. Aynı şekilde benzer şekilde burada bir geri çekilme ile birlikte orta banda yaklaşması söz konusu olabilir. Olacak demiyorum. Zaten çok büyük montanlı e, bankaların, merkez bankalarının işlem yaptığı bir platform olduğu için burası çok da e, düşebileceğini düşünmüyorum ons altının. Ama tabii önümüzdeki veriler ne olur belli olmaz. Örnek veriyorum, Trump'ın başına bir şey gelirse o zaman bir anda tepe taklak hem Bitcoin hem ons altın tarafı negatif etkileniyor olabilir. Her şey haber akışı değişiyor biliyorsunuz ama biraz önce bahsettiğim gibi takvimde de gösterdiğim gibi Temmuz ayına ait işsizlik verileri ve tarım dışı istihdam verilerinin geleceği seviyelere göre de buradaki ons altının grafiğinde şekillenme devam edecektir. Şimdi isterseniz ben bir günlük tarafa geleyim ve size e, geçen haftalarda çizmiş olduğumuz bu videoları düzenli izleyenler muhakkak bilecektir. Şu iki tane turuncu çizgiden bahsediyorum. Orada ben sizlerle bir bilgi paylaşmıştım. Bu turuncu çizgiyi ben kendim oluşturdum. Ve bu çizgilere geldiğinde ilk alımımı bu bölgede yapabilirim. Diğer alımımı bu bölgede yapabilirim. Ama bunlar benim şahsi kararlarımdır, yatırım tavsiyesi değildir diye sizlerle paylaşmıştım. Nitekim gördüğünüz gibi o bölgelerde gelip e, buralardan bir tepki vermeye çalışıyor şu anda ons altın. Bu tepki güçlü olabilirse, yani bu bölgenin, bu direnç bölgesinin üzerine çıkabilirsek yukarı yönlü yükselişine devam edebilir. Zaten bakın R S I bölgesinde de günlük tarafta gördüğünüz gibi orta bandın üzerinden yukarı çıkmak isteyen bir ons altın var. Hatta isterseniz bir de pivotlara bakalım.
Pivotlara çok uygun hareket etmemiş gördüğünüz gibi aylık pivota henüz uğramamış. E, ve buralara uğrarsa da zaten e, bizler için yine bir alım fırsatı olduğunu yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte düşündüğümü söylemek istiyorum. Ama dediğim gibi ben zaten şuradan bir miktar alımımı yaptım yine kaldıraçlı olarak yaptım. Ben öyle tercih ediyorum. Siz normal ons altında alabilirsiniz. Burada ilk bölgemiz iki bin üç yüz seksenlerde üzerine çıktı. Şu anda iki bin dört yüz otuz dörtler ve iki bin dört yüz seksen birler gibi değerler var. Burada e, daha önce konuştuğumuz gibi her geri çekilme aslında hala beklenti devam ettiği için henüz bir e, faiz indirimi yaşanmadığı için bizler için bir alım fırsatı haline dönüşüyor. üç bini rakamlar konuşuluyor. Bu rakamlara hangi zamanda, hangi sürede gelir bilmiyorum. Ancak bakın üç bini rakamlara gelmemiz için biraz e, fazla ekmek yememiz gibi bir şey gözüküyor. Gördüğünüz gibi bakın üç bini rakamlar şu seviyelerde. Hatta şöyle haftalığa bakalım. Tahmini hangi haftalarda görebiliriz? Bakın üç binli rakamları görebilmesi demek gördüğünüz gibi bu yükseliş trendinin üzerine çıkması demek. Hatta şöyle bu e, trend kanalını bir kopyalayalım ve o bölgeye getirmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi bakın şurada bir e, trend kanalının üzerine çıktığı bir bölge var. O bölgeyi de gelin bir üç bin değerleriyle de bir kesiştirelim. Şuralarda. Yani gördüğünüz gibi eğer haftalık anlamda bu e, yaptığımız çizimler de kalsın burada. Yarın bir gün bunları konuşmuştuk diye gösteririz. Bu kesişimler önemli olabilir. Gördüğünüz gibi buralarda beklemediğimiz süreçlerde şu seviyeleri gösterip aynı burada olduğu gibi buraya paralel değerler verebilirler. Ben olsam ekran görüntüsü alırdım. Ama siz bu videoyu kaydetmeyi, izlemeyi, notlarınızı almayı unutmayın. Umarım video faydalı olmuştur. Sizlerle hem haftaya olan beklentileri, hem kendi yaptığım işlemleri, hem de nasıl işlemler yaptığımı, nerelerden, ne şekillerde işlemler yaptığımı paylaştım. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.